Merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ODTÜ'de sosyal yaşamla akademik hayatımı nasıl dengelemeliyim? Bunu yapmak benim için ne kadar önemli? Arkadaşlar öncelikle bu dengeyi sağlayabilmek çok önemli. Çünkü psikolojik açıdan bu dengeyi oturtabilmek veya işte bunu oturtabilmek için çabalamak gerçekten her öğrencinin psikolojik olarak ihtiyaç duyduğu bir şey. Yani aksini düşündüğümüz zaman işte bir öğrencinin sadece akademik hayata odaklandığı bir senaryo düşünelim. O zaman yani böyle yapanlar var bu arada ve bunu iyi de yapanlar var. Psikolojik dengesini iyi de koruyabilenler var. Ama çok önemli bir nokta şu ki herkesin ihtiyaçları farklıdır. Yani herkesin kendi kafasında kurmuş olduğu o yaşam, o yaşam biçimi, dünyaya bakış, kendisinden beklentileri farklıdır. Dolayısıyla siz hani şey diye düşünüyorsanız “Ya ben işte X kişisi kadar çok çalışamıyorum ve kendimi kötü hissediyorum. Hani keşke ben de sabah akşam sadece ders çalışabilseydim,” diye düşünüyorsanız böyle düşünmeyin derim. Çünkü herkesin hayat çizgisi farklıdır. Yani sizin bir başkası gibi çok veya az çalışıyor olmanız gerekmez. Ben size çünkü bu dengeyi sağlayıp yine akademik olarak başarı nasıl elde edilebilir ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi öncelikle kendimiz çalışırken hani en efektif olan çalışma biçimini bir bulmalıyız. Yani kendimiz nasıl daha efektif öğrenebiliyoruz? Yani başka birine anlatırken mi, soruyu tekrar tekrar çözerken mi, işte aralıklı tekrarlar yapmak mı, derse hazırlanarak gelmek mi ve benzeri ve benzeri. Şimdi söylemek istediğim çok önemli bir nokta da şu. Muhtemelen bunlardan tek bir tanesi hitap etmiyordur size. Bunların birçok birden fazla farklı oranlarda uygulanması gerekir. Dolayısıyla öncelikle bunu bir tespit etmemiz gerekir. Yani işte atıyorum siz arkadaşınıza bu konuyu anlatarak daha iyi öğrenebiliyorsanız o zaman bunu fark etmiş olmanız ve bunu elinizden geldiğince uygulayabiliyor olmanız gerekir. Yani böylece çalışma efektifliğinizi yüksek derecelere getirmiş olursunuz ve farklı bir metot uygulayarak çalışmanız gerekecek kadar saat harcamanız gerekmez. Öncelikle bunu belirteyim. İkinci olarak herkesin psikolojik olarak bazı ihtiyaçları vardır. Yani işte mesela siz yani herkes duyulmak ister, herkes görülmek, değer verilmek, bir bağ kurmak ister. Dolayısıyla bunları yerine getirebilecek bazı aktiviteler, bazı hobiler edinmeniz gerekiyor.
Yani mesela işte sizin ihtiyacınız hani farklı insanlarla bir araya gelip işte konuşup güzel vakit geçirmekse işte bunu yapabileceğiniz birçok topluluk var. İşte farklı insanlara yardım edebileceğiniz, işte farklı gönüllülük şeyler, aktivitelerine katılabileceğiniz birçok farklı topluluk var. Bunlardan bir tanesine katıldığınız takdirde bu ihtiyacınızı karşılamış olacaksınız ve içinizdeki o minik ses çok daha rahat edecektir. Yani çalışmaya başladığınızda işte içinizi kemiren o sesi bir nebze daha susturma olanağı sağlayacaksınız. Dolayısıyla daha iyi odaklanabileceksiniz. Bu çok önemli bir mevzu. İkinci olarak da bağ kurmak. Yani arkadaşlarınızla anlamlı sohbetlerde bulunmak, yani görülmüş ve duyulmuş hissetmeniz lazım ki sizi bir birey olarak kendinize bu mesajı verin. Yani işte ben bir bireyim ve evet işte sosyal dengem, sosyal çevrem uyumlu ve görülüyorum ve burada bir birey olarak bulunuyorum. Dolayısıyla ben şu an çalışmaya devam edebilirim. Yani içiniz bir tık daha rahat olacaktır. Yani arkadaşlar şu şekilde düşünebilirsiniz. Yani siz eğer çilek yemek istiyorsanız ve bir muz ağacı bulduysanız ve sürekli muz yemeniz gerekiyorsa, muza tahammül etmeniz gerekiyorsa ondan sonra bayağı bir şey tahammül etmişsinizdir ve artık ders çalışmaya tahammül etmeye gücünüz kalmaz. Dolayısıyla bunun önüne geçebilmek için çilek yemek istiyorsanız eğer gidin kendinize bir çilek ağacı bulun. Çileklerinizi yiyin. Güzel güzel mutlu olun. Sonra ders çalışın. Yani bu tabii ki bir analoji ama yani umarım söylemek istediğimi anlatabilmişimdir. Ardından arkadaşlar sosyal etkinliklere katılmaya çalışın. Yani burada çok fırsat var. İşte birçok böyle tiyatro oyunu çıkaran, müzikal çıkaran topluluklar var. Ve dolayısıyla okulda olduğu için de çok daha cüzi fiyatlara böyle etkinliklere katılabiliyorsunuz. Ve buna zaten katılmak hani maksimum 2 saat sürüyor. Yani aslında çok güzel bir fırsat oluyor dolayısıyla. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz, birlikte gidebilirsiniz ve benzeri. Çok güzel bir şey oluyor. Bunu kesinlikle öneririm. Onun dışında topluluklara katılabilirsiniz. Topluluklar hakkında da başka bir ses kaydımda ufak ufakça bahsetmiştim. O şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.